Ölümlü yaşar, mahlası kafkef, duaların vesvası hannası eder def.
Ha, tamam burada işte.
Evet.
Vesvası hannası ederdi.
Ya onu kötülükleri, şeytanları kovarım benim dua, yani dua müminin silahıdır ya.
Ama çok güzeldi. Ha, ben anlamıyorum ne zaman konuşup ne zaman rap yaptığını ayırt edemiyorum.
İşte ondan dolayı.
Artık o hemhal olmuş derler ya, fakat biz bu formatta program yapsak <laughs> yani herhalde bir 150-200 program çıkartırız.
Evet, evet.
Bakar mısınız? Hiç arada boşluk yok yani.
Evet, ben ne zaman nefes alacağını çok merak ettim şahsen.
Aldılar, ben gördüm.
Ben de gördüm. Ve ne kadar doğal aldı.
Ama
Ama ne kadar uzun süre devam etti o.
yani biz işin açıkçası rap'in tarzıyla şeyiyle biraz da tanıtım maksatlı bunları söylüyoruz. Yani hepsi bir tarafa. Fakat rap'in kendi içerisinde de bir şeyi var.
Rap'in manevi halleri de var.
Yani nasıl? Bir dakika, bir dakika nasıl?
Rap'in manevi halleri de var. Hayati halleri de var. Yani hayatta yaşarken mesela yüzümü yıkadım, elimi yıkadım, çıktım, okulda kötü not aldım, yaşasın hayat falan gibi de yaklaşımlar olabilir.
Ha, şunu demek istiyorsunuz yanlış anlamadıysam.
Mutlu ve hüzünlü olarak.
Yani rap'in tarzı, rap tarzı, müzik ekolü olarak düşündüğümüzde rap rap ama rap rap derken başka bir şey
Evet.
Rap rap.
atıfta bulunmuyorum. Fakat şunu diyorsunuz. Yani nasıl işlerseniz işleyin, onun müziğinde dinlisi, dinsizi falan yoktur. Sizin işlediğiniz tarz, muhteviyat önemlidir diyorsunuz değil mi efendim?
Evet. Evet. Tabii tabii, pek tabii ki.
Evet.
Şimdi benim bahsettiğim konular gerek kendimle gerek çevremdeki insanlarla gerek onların içindekilerle ilgili konular. Yani ben sadece kendimden bahsetseydim bu kadar belki ilgi çekmezdi. Bu adam kendinden bahsediyor, bırakın bunu, bu meczubu kendi <laughs> haline, bu takılsın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama benim istediğim şuydu, müzik öyle bir şey ki ben küçükken Michael Jackson dinlediğim zaman ondan çok etkilenirdim. Sözlerini anlamasam bile. Şimdi ülkemizde insanlar anlayabilecekleri şeyi seviyorlar. Yani bize...
Belki de o ilk dönem bitti, biraz daha farkındalık başladı diyebilir miyiz?
Evet. Bu ikinci dönem diyelim.
Hı hı.
Yani ilk giriş...
Aynı zamanda bir tarif yapıyoruz burada. Deniz Hanım, bilmiyorum buna iştirak edecek misiniz ama.
Rast gelsin tarifini izliyorum hocam.
Rast gelsin derken,
Rast gelsinle ilgili mikrofonlara takılanlarla ilgili bir takım bilgiler kulağıma kuşlar fısıldamakta.
ha, o zaman rast gelsin.
Heh.
Yani
Evet hocam, rastgele. Çok sevdiğim bir laftır benim.
rastgeleyi biz kullanıyoruz da herhalde. Ya bu arada çok affedersiniz.
Estağfurullah.
Araya VTR'mizi aldık. Mikrofona takılmak bir yana biraz misafirlerimize de böyle takılıyoruz.
Aha.
Rap'in kendi hızına kaptırdık. Biz program akışını biraz da efendim iki arada bir derede götürüyoruz. Siz de dinlediniz işte rastgele için %80'i yani 10 kişiden belki 8'i değil mi 7'si şey diye düşünüyor. Yani balıkçılara söylenir.
Balık.
Balıkçılara söylenir. Rastgele siz Arap, Fars rast doğru demek.
Fars. Rast doğru demek. Yani rast doğru.
Yani makam olarak da rast makamı değil mi?
Evet.
Doğru, böyle fazla inişi çıkışı olmayan.
Düzgün, buradaki rastgeledeki anlam düzgün gitsin. Yani rastgele, düzgün gelsin her şey senin yanına, hududuna.
Hı hı.
Memnun oldu. Yani sürprizler vesaire senin umduğun gibi olsun. Rast gelsin. Yani
Hı hı.
Hı.
ben şimdi balığa çıkıyorum. Balıkçı dediler madem.
Hı hı.
Biz de bizim insanımızın güzel şerhine, efendim tefsirine biraz yakınlık göstererek söyleyelim bunu.
Hı.
Yani balığa çıkıyorsun. Niye çıkar bir insan balığa?
Tutmaya büyük ihtimal.
Tutmaya çıkar tabii. Yani ve ama öyle bir şey vardır ki orada bir tevekkül de vardır. Neticede hiç görmediği bir alem, şöyle bir denizin üzerine bakın, bütün güzellikleri, çirkinlikleri ne varsa altında saklıyor.
Kadere razılık.
Orada her şey olabilir. Fakat o kadar çok şeyin saklı bulunduğu, setrolunduğu, kapalı olduğu alanda Bismillah diyor, rızkını bulmak için oradan avını, yiyeceğini, rızkını çıkartmaya çalışıyor.
Ay şahaneydi ama bu. Çok güzel anlattınız.
Yani ben buna çalışmıştım.
<laughs> Çok hoştu.
Yok, hakikaten de böyle. Yani rastgele tabirini biz rastgele kullanıyoruz.
Ha, rastgele tabirini bir rastgele kullanıyoruz.
Evet.
Rastgele kullanıyoruz.
Duydunuz mu? Çok hoş.
Yani bir de şöyle, hani attım tuttu gibi çok basite indirgiyoruz bunu.
Denk geldi gibi.
Hayır, bir balıkçılık hikayesi, efendim bir dükkanını açan esnafın hikayesi ki esnafa da söylenirdi bu eskiden.
Evet.
Bismillah diye açtığında o günü ne kazanacağını bilmeden açar.
Başta siftah der, sonra rastgele.
Siftah. Yani ama bakın orada bir tevekkül vardır. O ne kadar büyük bir imandır ya. Bir esnaf, yani birçok kardeşimiz bizi izliyordur. Abimiz, büyüklerimiz. Esnaflık deyip geçmeyin. Kıymetli seyircilerimiz. Yani o dükkanı açarken, o balığı avlamak için o oltalarını, ağlarını denize bırakırken ne bulacağını, ne alacağını hiç kimse bilemez. Fakat orada bir tevekkül vardır, bir çalışkanlık vardır. Orada gider ve çıkar, belki 10 gün, 20 gün siftahsız bile geçirdiği gün vardır
Sabır var.
Tabii.
ama o siftahsız, kazançsız geçen gününe rağmen yine gider azimle, Bismillah der, açar dükkanını. O günü bir ayda yapacağı işin bereketi ayağına kadar gelebilir.
O da tevekkülden, evet.
Ama evet, imanı tazelenir.
Evet.
Bakın kapalı çarşıya girdiğinizde, yani kusura bakmayın müziğe tekrar rap'e döneceğiz ama şimdi biraz da Deniz'in bizi böyle çok güzeldi devam et tarzı <laughs> gayri ihtiyari
Ne demek? Estağfurullah, zevkle dinliyoruz.
Ama çok hoş.
bizi şey yaptı. Evet, bakın kapalı çarşıda İstanbul'da bilirler, çok meşhur bir istiftir bu.
Ateşlendirdi, evet.
İstanbul demeyelim sadece çünkü istif yani hat, kaligrafi, tema çok güzel bir kompozisyondur.
İstif. Birikim. Ha, hat. Hı.
El-Kasibu Habibullah yazar.
Hı.
Yani elinin emeğiyle kazanmak için bir işe soyunan, onu yapmaya çalışan kimse Habibullah, Allah'ın sevgilisidir der.
Hı hı.
Neden?
Bir kişi oltasını attı veya sanatıyla meşgul.
Hı.
Bir şekilde esnaflık yapıyor, dükkanını açtı. Ne kazanacağını bilmiyor. Hep kazandığında iman tazeler. Hep kazandığında iman tazeler. Bu tazelenen iman ne olur? Bir sevgi doğurur.
Evet.
Tabii.
İşte Habibullah olur. Bu programın aralarına sıkışan bir cümleydi ama çok önemli bir cümleydi. İşimizin gücümüzün rast gitmesini istiyorsak bu sözlere biraz dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık hocam.
Rastgele de söylememek lazım. Yani biz rastgele, o hadi bir denk gelsin gibi düşünüyoruz.
Rastgele. Hı.
Halbuki sen öyle bir temiz niyetle çıktın ki Allah sana umduğunu versin. Allah sana güzel şeyler buldursun gibi çok büyük bir duanın insanlar arasında pratik hale getirilmiş şeklidir rastgele.
Bir şey soracağım.
Evet.
Tevekkülün tam karşılığı ne? Yani Allah'a inanıp güvenip ona sırtını yaslayıp yola çıkmak mı?
Doğru.
Ve getireceği neyse ona eyvallah etmek üzere mi olmak?
Biraz şöyle seyircilerimizin sabrını da <laughs> tevekkülünü de sınayalım mı? Sınamayalım ama siz dediniz, sonra dönmece yok.
Hadi sınayalım, sınayalım. Tamam.
Buna daha sonra girelim.
Aşk olsun hocam bey.
Ona da daha sonra gireceğiz. Aşk olsun da işleyeceğiz.
<laughs>
Ama biz en önce rap hususunda, yani rap hususunda deyince kulağa tırmalıyor bu.
<laughs> Konusu.
Yani rapten bahsedelim deyince rahatsız oluyor.
Konusunda.
Raple husus kelimesini,
Neden hocam rahatsız olalım? Aşk olsun. <laughs>
evet, bu değil.
İşte bu değil. <laughs> Bu değil.
Bu değil. Gayet tabii bunu ben de.
Aslında gösterge olarak Deniz Arcak'ın işte şöyle şöyle hareketler yapması popülist de demeyeyim de
Hı. Evet, popülist kültüre bir gönder.
Ay dışarıdan genel görünüşü algılayış.
insanların anladığı şey, evet anladığı şey.
Aynen.
Aslında o kadar yanlış ki. Şurada 3 harflik bir şeyden bahsediyoruz, rap.
Açılımı ne?
R-A-P. Rhythmic American Poetry. Ritmik Amerikan şiiri.
Açılmasa daha iyiydi yani şimdi rap olarak kalsın.
Aa, ritmik Amerikan şiiri.
İlim tutkunuz, bakın ilim tutkunuz bizi nerelere götürüyor.
Şöyle diyebilirsiniz.
Şimdi evet.
Rhythm and Poetry de deniliyor. Ritimle şiir.
Ha böylesi daha iyi bence.
Rhythm and Poetry de deniliyor. Ama ben bunu şöyle görüyorum. Artık o izahtan çıktım ben. Çünkü rap benim için artık manaya iniş.
Hı.
Programın başında da söylemiştim.
Manaya iniş, anlatacağın, diyeceğin var
Evet.
Manaya girdiği zaman sizi
manaya dair.
Evet.
rahatlatacak bir cümle söyleyeceğimi tahmin ediyorum. Yapayım mı, söyleyeyim mi?
Bekliyorum.
Bakın, abdest kelimesi ev suyu demektir.
Evet.
Bu Zerdüşt ve Mecusi itikadında olan bir şeydir.
Evet.
Ama biz o manayı kaldırmışızdır.
Evet.
Hocam ben daha bir kelimeyi anlarken siz <laughs> öbürkülere geçiyorsunuz. Çok zor geliyor bu bana bir dakika.
Abdest, abdest.
Tamam onu anladım.
Zerdüşt bizim Zerdüşt biliyorsunuz.
Onu, tamam. <laughs>
Mecusi kültürde ateşe tapanlar demek.
Evet onu tamam ama daha hepsini ben birleştirene kadar evet.
Ama olmadı burada rap tarzı, yani çok hızlı gidiyoruz.
O zaman hocam o zaman Deniz Arcak'ın anlayacağı şekilde gidelim.
Evet.
Soruyu ondan alalım.
Yok.
Hayır hayır ben ilgiyle dinliyorum. Evet.
Nasıl ki şimdi abdest denilince bizim aklımıza bir puthane gelmiyor. Abdest denilince vudu, yani İbadet için lazım olan o temizlenme veya Allah'ın emrettiği fiil hatıra geliyor.
Hı hı.
Yani abdest dediğimizde nasıl ki biz o abdestin o kelime manasını değiştirip bu şekilde algılıyorsak, biraz daha açarsan. Yani şunu diyebilir miyiz? Ben Yunus ilahisini dinlerken, isminden de biraz çağrışım yapıyor bu. Yunus ilahisini hem dinliyorum hem söylüyorum. Dinlerken bir haz alıyorum. Ve o hazzı, o manayı söylerken de aktarmak istiyorum. Sen de galiba bu rap şeyini, yani müziğini kendi duygu dünyanın içerisine uygun bir hale getirdin. Biz ona tanımak için rap diyoruz ama tarz olarak, fakat içerik olarak neredeyse bir Yunus ilahisi formatı diyebilir miyiz?
Evet.
Çok mu iç içe olmuş olur? Biraz fazla mı?
Aslında
İlahi formatı derken burada ilahi tarzını kastetmiyorum ama. Onu hemen düzelteyim.
anlıyorum, anlıyorum.
Yani ilhami, evet,
Maneviyat açısından. Evet.
Mana olarak.
evet, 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 evet.
Benim birçok ruh halini ayrı ayrı anlatan şarkılarım var. Bu son albümdeki mana alemi biraz daha derin. Ama bundan öncekiler de arkadaşın arkadaşla, işte ne bileyim kişinin ailesiyle olan problemleri, iş yaşantısındaki problemleri gibi hayata dair şeyleri de içeriyordu. Benim son tercihim, son 2-3 albümdür tercihim daha manaya inmek. Ve biraz önce bahsettiğiniz gibi adı rap, ortaya çıkan şeylere, dünyadaki şeylere bakıyorsunuz.
Hı hı.
Yok bu benlik değil. Ama mesela beni dinlediğinizde yakın hissedebiliyorsunuz. İşte yakalamak istediğim bu.
Evet.
Yani her insan, mesela bunu ben yaşamıştım ya da bu cümle beni etkiledi deyip ondan bir şeyler öğrenebilir.
Hı hı.
Ya da şu kelime nedir, bunu bir açıp bakayım diğer benim kelimelerimden.
Tabii ben yani bunları önemsiyorum da eminim Deniz de yani çok hoş karşılayacaktır.
Tabir çünkü bir.
Hı hı.
Yani bunu rapte başarılı bir insanın yapması, söylemesi gerçekten bizi de düşünceye sevk ediyor.
Hı hı.
Hatta ben yine müsaadenizi isteyeceğim. Deniz bilmiyorum buna bir açılımda bir katkıda farklı bir şey söyleyebilecek mi ama hatırıma şu geliyor.
Estağfurullah.
Yani rapte ben bir eksikliğin de, yani şu anda günümüzde yaşanan bir eksikliğin de giderildiğini düşünüyorum. Ne diye sormayacak mısınız?
Nedir hocam?
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani sorun ki ben de daha rahat <laughs> konuşayım dermişim. Şu şekilde, yani biz şunu görüyoruz. Eminim siz de sahanız icabı bunlarla karşılaşmışsınızdır. Sunucu olarak çıkabiliyor, başka bir iş yapabiliyor veya bir konuşmacı olarak üniversitede, bir kampüste naklen yayın seyrediyorsunuz. Birisi kalkıyor ve konuşamıyor. Yani ben işte öyle bir şeyler falan diyor ve bakıldığında da çok sıcaklık, samimiyetmiş gibi gözüküyor. Affedersiniz, görünüyor.
Hı.
Bu tür bir şey söyleyememek. Şimdi nereden nereye bağlayacağımı merak ediyorsunuz.
Öyle çok.
Şunu söylemek istiyorum. Rap'te Belli bir ritim var. Hayatın kalp atışları gibi.
Evet.
Bir ritim var. Ve siz o hayatın kalp atışlarını boşa geçirmemeyi bir şekilde rapte de anlatabilirsiniz.
Evet.
Her anınıza, her ritminize bir söz geliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu fiildir, bir düşüncedir.
Ne güzel anlattınız.
Hı hı.
Yani ben bunu görüyorum rapte. Hatta diyorum ki bu konuşma yeteneğinden mahrum olanlar, konuşması gerektiği zamanlarda konuşamayanlar biraz rap tarzını da bilsin. <laughs> Çünkü failatun, failatun, failatunla alay ederken al sana şimdi rap tarzında, yani buyurun buradan yakın şeklinde bir şey çıkıyor.
Aslında edebiyatın içinde olan insanlar ya da edebiyata merak sarmış insanlar genellikle kitapları okurken çok güzel yazmış, çok güzel etmiş gibi bazı düşüncelerde bulunurlar. Fakat rap'i dinleyenler <clears throat> olayın daha derine inebiliyorlar artık. Çünkü okudukları bir edebiyat eserindeki ya da okudukları herhangi bir beyitteki, beyit demeyeyim de beyitler ağır olur çünkü normal bir edebiyat şiirinden bahsedeyim, şiirden bahsedeyim, halk şiiri ya da başka bir şeyden.
Hı hı.
Onları rap, şimdi
Yani rap o derinliği sağlıyor mu diyorsunuz? Siz kendinizde bunu gördünüz mü?
benim anlatmaya çalıştığım şu, normal bir şiir yazarsanız, şiirde işte failatün, o aruz kalıplarını kullanırsanız tam bir ahenk yakalarsınız, bunu bilirsiniz. Yani o failatünlerin amacı tak tak kapalı açık kapalı açık, yani tam bir
Hı
Bir ritmi sağlamak.
harmoni.
Evet.
Bizim şu anda makam dediğimiz olay şiirde aruzdur.
hı.
Aruz vezninde eski edebiyatçılar, eski hocalar en ufak hataya üstünü çizerlermiş rübayet.
Hı hı. Hı.
Yani bizim rapte de öyle. Ritme bir tanesi aykırı gelsin kelimenin, <clears throat> vezni bozulur. Rap'in vezni bozulur.
Ha, bir vezni var tabii, rap'in vezni var.
Evet, o vezin bozulur.
Tabii belli bir ritim içinde olması gerektiği için.
Ama bakın hangi ritim olursa olsun
Meyanı da vardır.
Nerede?
hayatın ritmini fark etmek, hayatın ritmini fark etmek denildiğinde onu yorumlamak da beraberinde geliyor.
Tabii. Hı hı.
Yunus bence yani tabii sohbetin koyulaşması biraz da samimiyet arttığı için Yunus bence falan filan diyorum ama kusurumuza bakmayın.
Ritim de iç.
Şu var, hayatın ritmini yakalamak ayrı, o ritmi yakaladıktan sonra da onu rastgele değil de rast gelecek şekilde kullanmak ayrı.
Estağfurullah, ne güzel. Doyurmak.
Değil mi?
Yani şu, hocamın dediği gibi belli bir ritim var ve herkesin hayatında var.
Evet.
Tabii.
Ve herkesin hayatındaki o ritmin içinde de duygular var. Ben duyguları besliyorum diyeyim. Senin sözünü anladım.
Çok güzel. Ben de şunu söylemek istiyorum. O kadar çok konuşmalar duyuyoruz ki bazen anlamadığımız konuşmalar da duyuyoruz ama Yunus'un sözlerinde anlamadığımız şeyleri sonradan düşündüğümüzde kârda kalabiliriz. Onun için
<laughs> Güzel yaklaşımdı. <laughs>
okuduklarını doğru değerlendirmiş yani veyahut da biriktirmeye çalıştıklarını.
Veya dinlediği ritmi, biz şimdi aramızda sizi konuşuyor gibi oluyoruz ama kusura bakmayın.
Doğru, evet. <laughs> Dedi yanımda
Ben şöyle
Çünkü
dedikodu.
düşünüyorum.
ilim merakım, benim ilim merakım Deniz'den bana da
Naklen dedikodu.
Evet,
geçti. O yüzden
<laughs>
benim
<laughs> onun mukayesesini sağlamasını yapıyoruz.
aslında ilk başta her şey Cümle ya da kelime karmaşasından ibaret gibi geliyor kulağa. İşte Afitap bir yerden bir yerden dest diyen.
Hayır, öyle değil. Bunları anlatacak ama ne <laughs> zaman daha sonra. Bir reklamları alabiliriz değil mi?
Allah Allah.
Birkaç reklam alabiliriz değil mi?
Duvara yasladım, omuzların yanımda yok. Ahbaplar maymun iştah sahibi, benim içim senle tok. Yok ki gücüm, belki devler ülkesinde bücürüm. Sessizliğinle gelir hüznüm, yokluğunda gömülü ölüyüm. Bu devranın binlerce sevgi müşterisinden biriyim. Yalnızlığıma küfrederim, sensiz halden müştekiyim. İlelebette dönmez olsam bil ki yalnız nöbetteyim. Hatalarıma savaş açtım, her gün farklı kefendeyim. Hayat günü defter yaprağı, hazan gelir dökülür. Gelirken ne getirilir ki giderken ne götürülür. Dertle anlaş deva bul, üzüntü kalbimi sömürür. Yüzüne baktığım her an cennetten bahçe görülür. Gülüş neşem değil, gönül bucaklarımda harabeler. Bu hilekar tavırla geçer fena saatler. Seni içeren masallarım anlatılacak kadar kısa değiller. Aşk ilinde bir tarafta cüceler, diğer yanda devler.
Oh. Reklam dönüşü falan değil.
Çok hoş.
Bu çok dönüşümüz muhteşem oldu.
Evet, <laughs> tam.
Değil mi? <laughs> Dönüşümüz muhteşem oldu.
Tam.
Hakikaten belki de sizle konuştuğum için yani şu kadarcık zaman diliminde benim rap'i dinleme şeklim, bakış tarzım çok değişti. Yani bu samimiyetle söylüyorum. Yani siz buradasınız diye söylemiyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Demek ki yani ne yapılırsa yapılsın o yapılan şeyin dini, şusu, yabancısı vesairesi yok.
İçerik.
Size yabancılaşması, sizi yabancı haline getirmesi veya sizi samimi, sizi gerçekten özünüze döndürmesiyle alakalı birçok şeyin sınıflandırması.
Ben şöyle düşünüyorum, her insanda duygular var, hepimizde de aynı duygular var. Önemli olan tesiri.
Tabii.
Tesir neyse tepkisi de odur. Sonuçta size demek ki tesir etti. Siz de beğendiniz. Deniz Hanım'a da belki tesir etti. Böyle dinledi. Ama başka insanlar mesela
Bayıldım.
Bu şimdi bir dakika, bir dakika, affedersiniz. Yani şu anda siz rap'e devam mı ediyorsunuz?
<laughs> Değil mi hocam? Böyle bir kavram karmaşası yok.
Yoksa hayır bu şarkı sözü mü yoksa?
yok, normal bu.
Deniz Hanım'a da tesir etti deyince ben anladım ki.
Aa, çok güzel. Yani biz bayağı kaptırdık, böyle bir ritim falan tutar hale geldik. Evet, affedersiniz. Sözünüzü kestim ama hakikaten o içtenlik her şeyde öyle zaten. Yani ben bunu yazıda da görmüşümdür. Eminim bunu Deniz kaç bin kere yaşamıştır. Yani kendi içtenliğinle çıktığın andan itibaren insan karşısına veya bir şekilde yaptığın işle insan karşısına muhakkak surette yine o çıktığı yeri yani kalbi etkiliyor. Bir başka kalbi etkiliyor menşe olarak.
Evet. Kalpten kalbe dağılan bir şey gibi, akım gibi bu.
Evet.
Evet.
Eğer Bir de şöyle bir şey var. İnsandan
Ama herkes kalple yapıyor mu müziği?
ben zannetmiyorum çünkü eğer
Yapmıyor. Yani bir öz eleştirin, en azından öz eleştiri demeyeyim de senin özündeki olan eleştiri manasını söylemiyorum bunu.
benim öz eleştirim
Yani kendi yaptığın tarz hakkında bir eleştiri yaparsan ne söyleyebilirsin?
çok açık var gibi geliyor bana. Ya benim tarzımda biraz karamsarlık var ama bu karamsarlık kötüye yorulmamalı. Yani şu anda bahsettiğim, biraz önce size de bütün kameralara söylediğim sözler aslında içinde hüzünlenen fakat bazı insanları da hüzünlendirirken sevindiren ve coşturan duygulara sahip.
Hı hı.
Tabii tanıdık hüzünler insanı sevindirir.
Evet, evet.
Hmm.
Tanıdık hüzünler insanı sevindirir.
Hmm. Hmm.
Evet.
Çünkü sevindiren aslında o bahsettiğin şey bir yerine dokunuyor. O dokunan şey de herhalde
Hı hı.
Sen olduğunu anlıyorsun.
evet.
Yani o hüznün tanışıklığı, tanıdık gelmesi sizin benliğinize ait bir güzelliği hatırlamanıza, kendi özünüzde bir kuvvete de dönüşüyor.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet, taş kalpli bir insan olsam bile, yani çok taş kalpli olsam bile o insanın bile bir duygusu vardır ve bir yerde yumuşar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani taş kalpli derken size bakmıyor, dikkat ederseniz bana
<laughs>
<laughs>
bakıyor.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Evet, yani başardınız <laughs> diyoruz biz de.
Ya ben nasıl haddimi aşmamak için kendime tutmak isterken şimdi aşabilir miyim izninizle lütfen?
Estağfurullah, ben o yani kendinizi tuttuğunuz halinizi hiç görmedim ama <laughs> estağfurullah.
Buyurun. <laughs> Evet.
Tabii ki şaka yapıyoruz.
Şeyle Yunus'un söylediği hani hem insan aşkı hem de ilahi aşk diye bir şey söylediniz ya.
Evet. İkisi beraber.
Hazreti Mevlana'nın beyitlerinden bir tanesini okuduğumda çok hoşuma gitmişti hocam. Diyor ya, Allah aşıkın gözünden maşuk da kendini seyreder.
O nedir?
Evet.
Çok hoşuma gitmişti bu.
Çok güzel. Evet.
O kadar bayılmıştım ki bunu ne olur söyleyeyim istedim, inanır mısınız?
Belki de bu sadece sanatın, bir musikinin tarifi değil, bütün bir hayatın tarifi, hayatta olunması gereken halle alakalı ama işte biz bu sohbetleri biraz bu sıcak havada sizin de teşrifinizle herhalde başardığımızı düşünüyorum.
Çok güzel.
En azından 3 kişilik bir çapla.
İnşallah.
Yani herkesin yükü, herkesin çapı kendine göredir. Ama biz şu ortamda ben çok büyük bir zevk aldım. Yani bu zevk de bende bazı düşünceler, mefkureler, yeni yeni alanlar oluşturdu. Bunu tabii kıymetli misafirimize, sizin de çok güzel sunumunuza borçluyuz.
Teşekkür ederim.
Ama galiba en önemlisi bizleri birbirimizi dinlemeye sevk eden, kelimelerin manasını daha dikkatli kavramaya sevk eden Ramazan ayının güzelliğine borçluyuz.
Evet.
Evet hocam, çok doğru.
Değil mi?
Bir de Yunus'la ilgili ben bir şey aklıma yine bir ampulüm daha yandı, onu söylemek istiyorum. Rap'e karşı belki de farkında olmadığım bir ön yargım varmış. Onu düşündüm şimdi.
Hı.
Ve bende bir ön yargı kırılması oldu aslında bakacak olursanız konuğumuz sayesinde.
Ön yargılar aslında müziğe göre değil de sözlere göre kırılıyor.
O da ayrı bir konu.
Aynen öyle. Ama işte önemli olan muhteviyat
Yani sizin ön yargınızı kuvvetlendirebilecek başka bir şey de burada icra edilebilirdi ama evet, belki de sevgi, o kalpten samimi çıkan sevgiler, o özden parlayan o güzellikler insanların lüzumsuz diyebileceğimiz gardlarını indirmeye kendiliğinden kafi geliyor.
cereyan edebilirdi aynen.
Pek tabii ki sözü yazan olarak, icracı olarak bunun bir de rahmani bir boyutu olduğuna inanmaktayım.
Hı hı. Hı hı.
Yani ben yazarken kesinlikle şimdi şunu yazacağım niyetiyle yazmıyorum.
Benim toplama cümlelerimi <coughs> Yunus kardeşim gayet güzel şey yaptı.
Estağfurullah.
Benim toplama cümlelerimi Yunus kardeşim gayet güzel aktardı. Hakikaten o rahmani perspektiften bakmadan zaten sanat çıkabiliyor mu efendim?
Hı.
Çıkamıyor.
Bence çıkmaz. Yani şimdi şunu düşünüyorum. Bir sanatçı sanatçıysa gidip başkasından şarkı alıyorsa o sanatçı 50-50 bölünmüş demektir. Yani çünkü başkasının yazdığı sözleri okumak kadar kendime yabancı bir şey söyleyemem.
Tabii senin tarzın olduğu için o.
Evet.
Ama bunu yapan hı.
Ama bu rap konusunda. Yani bu rap konusunda başka bir konu değil. Mesela benim sözlerim başka birisi yazsaydı rap, ben onu hem ritme uydurmak için kendim bir şeyler sarf edip yine kendimden oraya koyacaktım.
Tabii raple alakalı bu. Yani çünkü ben demin verdiğim hasat mevsimindeki işçi benzetmesine benzer bir şey yapacağım yine.
Evet.
Adam beni çeker fotoğraf olarak.
Evet.
Fakat öyle bir kadrajdan çeker ve çerçeveye koyar ki o fotoğrafta benim süriyetimi almıştır ama o bana aittir ama onun işçiliği sayesinde çok farklı olur.
Tabii.
Hı.
Evet.
Bu da belki sanatın farklı bir şeyi ama benim nihai olarak söyleyeceğim bu gece için hakikaten ben bu gece maneviyatın, manevi ritmin maddi ritimle nasıl örtüştüğünü ve istenirse nasıl örtüşebileceğini bugün hissettim bunu ve hakikaten samimiyetle söylüyorum. Hem de Ramazan'da demek ki zaten serapa güzellik olarak serapa kendisini ilahi ritim gibi gösteren tecellilere karşı ne kadar duyarlı olmamız gerektiğini de Yunus kardeşimiz vesilesiyle görmüş olduk.
Evet. Evet.
Hocam Serapa, Serbaş, Apa.
Ya.
Aa, güzel.
Yanlış yerden mi girdin?
Baştan başa yani.
<laughs> Baştan başa.
Serapa, burada Fars dili uzmanı var.
Baştan. <laughs>
Serapa baştan ayağa.
Baştan.
Yani
Serbeser de diyebilirsiniz.
Aa Serapa. Eski dilde ayak derler.
pa ayak demek. Evet,
Ha ayak evet.
Aa.
serapa baştan ayağa. Yani gizli kalacak bir tarafı yok.
Baştan ayağa.
Tamamıyla gözüktü.
Hı hı.
Yanlış göründü.
Görün. Niye gözüktü yanlış?
Bunu da bu hatayı gözükmek yok çünkü. Bilhassa yanlış kullanıp düzeltiyorum. Hem de iyice zihinlere kazınsın
Ha ben.
Eski.
diye.
Gözükmek yok.
Değil, görünmek vardır efendim.
Allah Allah.
Biz nasıl göründük bilemiyoruz ama galiba seyircilerimize veda etme zamanımız geldi.
Umarız iyi görünmüşüzdür. Aynen. Seyircilerimize veda etme zamanımız geldi gelecek, <laughs> gelmek üzere.
Çünkü neden geldi? Biz son birkaç bir şey dinleyebilirsek o şekilde veda etmeyi istiyoruz.
Evet.
Belki misafirimiz eğer lütfederse, yormazsa, çok kısa bir şey
Estağfurullah.
Çok güzel bir fikirdendi.
de olsa.
Doyum olmadı.
Sizin için kalemin ucu değsin bir yere diyorsunuz.
<laughs> Evet. Lütfen sizinle kapatmak daha güzel olacak efendim.
O zaman kendimden biraz bahsedeyim bu şarkıda.
Lütfen.
Yani şarkıda demeyelim, müziksiz. Ben bir şeyler okumaya gayret edeyim. Benim sermayem çift el artı çift göz. Karamsardan varan harbi doğru söz. Acılarımsa köz. Ah benim bu sisli yollarım, vay benim körpe ellerim, kara saçlı başım, dara düştü yarım. Bazen bıktım, aslen yıkıldım ve daldım derinlere, sığdan yıldım. Beni toplasan 30 şirin yıldım, sabreden dervişin muradına vardım. Bitmez kaderin uzun yolu, gidilemez tek binekle. İçine sinmiş korkak çocuğu ileri doğru itekle. Burada beklemekle sanma kalıcısın ya pek de. Bak kaç milyar insanın yaşam bayrağı direkte. Bu ses benim, dinle dinle dinle. Uygunsuzca gidişlerin yolunu kesen haydut benim. Bildiklerimden eminim, yaptıklarıma kefilim, gidenlerime vedayım, gelenlerime mirim.
Bravo.
Teşekkür ederim.